Herkese selamlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu e-ticaret sitelerimizde kart ile ödeme almak için sanal P O S entegrasyonumuzu, sanal P O S ayarlarımızı, daha doğrusu en başta yapmamız gereken işlem olan sanal P O S başvurumuzu nasıl yapabiliriz konusu. Sanal P O S'la ilgili birkaç tane yöntem var. Öncelikle bankalarla tek tek görüşerek direkt olarak bankaların kendi entegrasyonlarını kullanabileceğiniz gibi PayTR gibi, iyzico gibi firmaların da ortak sanal P O S entegrasyonlarını kullanabilirsiniz. İşte PayTR bu firmalardan biri. Birçok bankanın sanal P O S'unu kendi içinde barındıran, yani sizin ayrı ayrı birçok bankaya uğraşıp da yazılım geliştirmek yerine, hepsinin ayrı ayrı sıkıntısını çekmek yerine sadece PayTR üzerinden bu işlemi yaparak tek noktadan bütün sanal P O S entegrasyonlarınızı yönetebilirsiniz. PayTR ile tek firmayla muhatap olursunuz, tek yerden sorun yaşarsınız ve tek yerden çözümlere ulaşabilirsiniz. Birçok bankanın sanal P O S'unu PayTR ile çözümleyebilirsiniz. Kısacası PayTR birden fazla banka ile uğraşmak yerine tek bir platformla bütün bankaların, desteklenen bütün bankaların entegrasyonu yapan bir kuruluş. Tabii ki buna göre bir komisyon alıyor, buna göre bir hizmet veriyor. Zaten bu videonun konusu aslında buradaki komisyonlar vesaire değil, tamamen PayTR'ye nasıl başvurulur konusu. Sadece kısaca PayTR'nin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Gelin isterseniz başvurumuzu yapalım. Bakın zaten paytr nokta com'a girdikten sonra sağ üst tarafta başvuru yap butonunu görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. PayTR ön başvuru formu. Tabii ki buradan kayıt olduktan sonra hemen bize sanal P O S açmayacaklardır. Biz şu anda ön başvuru yapıyoruz. Sadece buradaki bilgilerimizi dolduracağız. Ondan sonra firmanın, yani PayTR'nin bize geri dönmesini bekleyeceğiz. İlk parçayı bu videoyu bitireceğim. Ondan sonra PayTR'nin dönüşünü bekleyeceğim. Son çekeceğim videoda da PayTR'nin paneline erişene kadarki kısmı anlatmış olurum. Şimdi gelin burada bilgilerimizi dolduralım. Yetkili adı ve soyadı. Sezgin Eren şeklinde yazdık. Yetkili e-posta adresini yazalım. E-posta adresimize yazdık. Telefon numaramızı da yazalım. Başvurulacak ürün. Burada bize sanal P O S lazım. Yani e-ticaret sitemizde kullanmak üzere sanal P O S lazım. O yüzden sanal P O S'u seçiyoruz. İşletme tipi anonim şirket olduğu için anonim şirketi seçiyorum. Eğer sizin şahıs şirketi ise burayı seçebilirsiniz. Ben anonim şirket seçip devam ediyorum. Buradaki aydınlatma metnini kabul ediyorum. Ön başvuru yap butonuna basıyorum. Şimdi yeni bir alan geldi. Burada web sitenizin adresi diyor. Adresimizi yazalım. Ete commerce nokta com'u yazdık. İşletme ünvanı. Ünvanımızı yazdık. Vergi numaramız, vergi dairemiz. Aylık ciro beklentiniz diyor. Buraya da aylık ciro beklentinizi yazabilirsiniz. Ben buraya beş yüz bin T L şeklinde yazdım. Ön başvuruyu yap butonuna tıklıyorum. Teşekkürler. Ön başvurunuz tarafımıza ulaşmıştır. Başvurunuzu referans numaranızın üzerinden takip edebilirsiniz. Şöyle tıklarsanız hafızaya kaydetmiş olursunuz. İletmiş olduğunuz ön başvurunuz için teşekkür ederiz. Başvurunuz ilgili birimlerimize değerlendirecek ve başvurunuz eğer iş günleri içinde yapıldıysa ki şu anda yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört on dört elli dokuz ve bugün pazartesi yirmi dört saat içinde diyor. Eğer tatil günleri yapıldıysa ilk iş gününde dönüş yapılacaktır. Başvurunuz ile ilgili olumlu olumsuz tüm bilgilendirmeler tarafınıza e-posta ile gönderilecektir. Bakalım mail gelmiş mi? Mail kutumu kontrol ettim. Herhangi bir mail göremedim. Şimdilik bu video içeriğini sonlandırıyorum. Bir sonraki video içeriğinde, daha doğrusu yine aynı tek parça video olacak. Bilgiler geldikçe video içeriğine tekrar devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. PayTR devam ediyoruz. PayTR tarafından gelen mailleri şu anda görüyorsunuz. Birazdan detaylarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda PayTR tarafından da birkaç kez arandım. Yani hem kayıt olduktan sonra arandım hem de mail gönderildikten sonra arandım. Şimdi maillerimize tek tek bakalım. Öncesinde yani ilk gelen mail bu. PayTR üye işleri başvurusu hakkında şeklinde bir mail geldi. Videoyu durdurup mail içeriğini okuyabilirsiniz. Burada diyor ki ilgili birimlerimizce değerlendirilecek ve sonraki aşamalar hakkında tarafınıza bilgilendirme yapılacaktır diyor. Burada da bazı özelliklerden bahsediliyor. Sonra yani bu saat üçte geldi. üçü dokuz geçe gelen mail de şu. Aynı mail gibi gözüküyor. Tamam, devam edelim. Ondan sonra gelen on altı on üçte gelen bir mail var. Yine aynı mail gözüküyor. üç defa peş peşe aynı mail gelmiş. Sebebini anlayamadım. on altı kırk beşte gelen maile bakalım. Bu daha farklı görünüyor. PayTR sanal post teklifi hakkında Ete Commerce Yazılım Anonim Şirketi şeklinde. Merhaba, Ete Commerce Yazılım Anonim Şirketi için sanal post teklifiniz oluşturulmuştur. Aylık, yıllık aidat ücreti bulunmamaktadır. Ödemelerinizin tarafına aktarılmasında ücret alınmayacaktır. Teklifimizi incelemek için lütfen tıklayın. Tıklayalım. Teklif sayfası bu şekilde. Tek çekim komisyon oranı yüzde üç nokta kırk dokuz olarak belirlenmiştir diyor. Diğer kısımları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şurada bir referans numarası var. Yani bu link bana özel bir link. Yani şirketimize, yani bizim kaydımıza oluşturulmuş özel bir link. Öyle gözüküyor. Tümünü göster dediğimizde ne çıkıyor? Böyle bir kısım çıkıyor. Teklifi kabul ete basalım bakalım. Teklifi onayladın. Evet. Sanal post teklifi otuz bir sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde onaylanmıştır. Teklifi tekrar görüntülemek için tıklayınız diyor. Evet, evrak yükleme kısmına geldi. Evrak yüklerken dikkat edilmesi gerekenler diyor ki yükleyeceğiniz dosyaların uzantısı JPEG, P N G veya P D F olmalıdır. Her bir dosya için maksimum beş megabayt boyut olmalıdır diyor. Şimdi buradan bizden hangi belgeleri istiyor? Ticaret Sicil Gazetesini istiyor. Vergi levhasını istiyor. Ortakların kimlik görüntülerini istiyor. İmza sürküleri, ortak pay belgesi, banka hesap bilgilerini istiyor. Seçtiğim evrakları yükle ve gönder diyor. Şimdi ben bu evrakları ayarlayayım. Ayarlamam bittikten sonra seçtiğim evrakları yükle ve gönder butonuna basıp göndereceğim. Evrakları yükledim. Seçtiğim evrakları yükle ve gönder. En alttaki butona tıklıyorum. Teknik bir sorun. İlginç, hata verdi. F beş yapayım bakalım.
Devam. Evet, şimdi gönderdi. Videonun bu kısmını kesmeyeceğim. En azından böyle bir hatayla karşılaştığınız zaman ne yapacağınızı biliyor olursunuz. Evraklarınız kontrol ediliyor diyor. Tamam, güzel. Zaten siz de görüyorsunuz bu ekranı. O halde ne yapıyoruz? Tekrar PayTR'den dönüş yapılmasını bekliyoruz. PayTR'den şu şekilde bir mail geldi. Burada ne yazıyor? Mağaza numaramız oluşmuş. Güzel. Kullanıcı e-posta adresimiz, geçici şifre diyor. Bir de S M S şifresi, telefon numarası. Evet, demek ki panelimize erişebileceğiz. Aynı şekilde S M S'e de geldi mağaza giriş bilgileri. Maili görüyorsunuz. Şimdi gelin oturumumuzu açalım. Mağaza paneli giriş ekranına ulaşmak için tıklayın. Tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi paytr nokta com slash mağaza slash kullanıcı girişi şeklinde bir link mevcut. Buraya üç tane bilgiyle giriliyor. Mağaza numarası, e-posta ve şifre. O zaman maildeki bilgileri buraya bir girip giriş yap butonuna basalım. Burada yer alan bilgileri buraya girdim. Giriş yap butonuna basıyorum. S M S şifreniz diyor. Bakalım. Şifre gelmedi fakat niye gelmediğini tahmin edebiliyorum. Son birkaç gündür PayTR tarafında bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. S M S'i hemen göndermiyor. Birazdan bakını göstereceğim. Tekrar şifre gönder diye bir seçenek çıkıyor. Onu tıkladığınız zaman gönderiyor. Şimdi on dokuz saniye diyor, bir bitsin, göstereceğim hemen size. Hala şifre gelmedi çünkü. Şuradaki butonu görüyorsunuz. Aktif oldu. Tekrar şifre gönder butonuna basıyorum. Evet diyorum. Bakın şifre tekrar gönderildi diyor. Bekliyorum. Şifre geldi. yetmiş altı yirmi dokuz. T R yetmiş altı yirmi dokuz. PayTR şifreleri bu şekilde oluşuyor. Yani S M S ile gelen şifreler bu şekilde oluşuyor. dört karakter, yani T R başında T R her zaman olacak. T R boşluk dört karakter. Zaten gelen şifre de o şekilde. Az önce de bahsettiğim gibi ilk denemede şifre gelmiyor. Bunu son zamanlarda bu sorun yaşanıyor. İkinci denemede tekrar şifre gönder dediğinizde şifre geliyor. Giriş yap butonuna basalım. İlk kez giriş yaptığımız için bizden şifre oluşturmamızı istiyor. Buraya kendimiz istediğimiz şifreyi de yazabiliriz. Tıkla hızlı şifre oluştur butonu var. Buraya tıklayıp PayTR'nin otomatik olarak şifre oluşturmasını da sağlayabiliriz. Tıklayalım. Şuradan bakın göz işareti var. Şifreyi göster diyorsunuz. Bu şekilde. Bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şifreler değişiyor. Diyelim ki şifrem bu olsun. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Şurayı da alayım. Hafızaya kopyalayayım. Şurada bir dursun köşede. Hatta bunu da masa üstüne kaydedeyim. Tamam, artık kayıt ettim. Tamam butonuna basıyorum. Onaylıyorum. Sözleşme çıktı. Ben şu an sözleşmeyi okumadan geçiyorum. Sözleşmeyi okudum, onaylıyorum dersiniz. Okuduktan sonra tabii ki tıklıyorum. Karşılama mesajı, bu güvenlikle alakalı. Bankalarda da var bu olay, biliyorsunuzdur. Buraya bir tane metin giriyoruz. Yani kendi bildiğimiz bir metin giriyoruz. Girelim. E-ticarette tam entegre olarak girdim. Siz istediğiniz metni, kelimeyi ya da cümleyi girebilirsiniz. Mesajı kaydet diyorum. Bu kadar. PayTR paneline girmiş olduk. PayTR panelimiz açıldı. Peki işimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakınız diyor ki burada mağazanız test modundadır. Entegrasyon ve test işlemini tamamladıysanız canlı mod bölümünden süreci tamamlayarak talep gönderin diyor.
Burada yapmamız gereken birkaç işlem var. Test modundan canlı moda alacağız. Logo yükleyeceğiz. Bir de buraya tıkladığınız zaman bildirim U R L kısmını değiştireceğiz. Bildirim U R L kısmı basit. Bakınız burada üst tarafta adresiniz yazıyor ya, site adresiniz. Burayı böyle sağ tıklıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Yani web sitenizin adresi neyse. Kopyala diyorsunuz. Belirle diyorsunuz. Hazır bildirim U R L kısmından bir şey seçmiyorsunuz. Oraya es geçiyorum. Burası H T T P S kalacak. Burada da bir şey yapmıyoruz. Buraya şöyle sağ tık kopyala, sağ tık yapıştır. Bildirim nokta A S P X. Yani site adresiniz neyse sonuna bildirim nokta A S P X yazıyorsunuz. Bu kadar. Kaydet butonuna basıyorum. Onaylıyorum. Bitti. Bildirim kısmını tamamladık. Logo kısmına geliyoruz. Buraya tekrar tıklıyorum. Bakınız orta sol kısımda mağaza logo yükleme kısmı var. Buradan P N G formatında, yani P N G uzantılı logomuzu yüklüyoruz. Diyor ki boyut en fazla üç yüz piksel çarpı yüz piksel ölçeğinde olmalıdır diyor. Dosya seçine tıklıyoruz. Buradan logomuzu seçiyoruz. Ben şunu seçiyorum. Yükle butonuna basıyorum. Evet diyorum. Diyor ki yükleme başarısız oldu. Niye? Çünkü istediği formatta değil. O zaman bu formata uyduralım. Ben bunun için Photoshop kullanıyorum. Genişlik üç yüz olsun. Yükseklik yüz olsun. Create dedik. İstediği format bu. Logoyu buraya bıraktım. Ctrl Shift S diyorum ve masa üstüne P N G olarak kayıt ediyorum. Masa üstüne bu şekilde kayıt ettim. Tekrar deniyorum. Dosya seçin kısmından masa üstündeki az önceki kayıt ettiğim dosyayı seçiyorum. Buydu. Bunu kayıt etmiştim. Çift tıklıyorum. Yükle butonuna basıyorum. Evet diyorum. Logom burada göründü. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakınız burada da göründü. Bildirim adresini ayarladık. Logoyu ayarladık. Şimdi test modundan canlı moda alma zamanı. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmak için öncelikle A P I ayarlarımızı yapmamız lazım. A P I ayarlarının nasıl yapıldığını aslında şuradaki videoda anlatmıştım. Bir bakalım isterseniz. Ete Commerce YouTube kanalında zaten adresi burada görüyorsunuz. Burada PayTR Sanal Post Ete Commerce E-Ticaret Altyapısı A P I entegrasyonu nasıl yapılır diye bir video paylaşmışız. Tıklayalım. Bakınız bir dakika on yedi saniyelik bir video mevcut. Burada zaten var fakat ben yine de video bütünlüğü için tekrar bu videonun içerisinde anlatmış olacağım. Şimdi tekrar içeriğimize dönelim. Sol tarafta, hatta şöyle ana sayfadan itibaren gidelim. Destek ve kurulumun altında entegrasyon bilgileri yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada üç tane bilgi var. Buradaki bilgileri Ete Commerce panelimize gireceğiz ki testimizi yapalım. Test modundan canlı moda geçebilelim ve artık müşterilerimizden ödeme alabilir duruma gelelim. Mağaza no, mağaza parola ve mağaza gizli anahtar. E-ticaret sitemize girelim. Burası e-ticaret sitemiz. Sürebitiyor nokta com. Yani sürebitiyor nokta com Ete Commerce e-ticaret altyapısını kullanan web sitelerinden biri. Yani sizin de böyle bir web siteniz ve böyle bir paneliniz olacak. Sol tarafta A P I bilgileri başlığı altında sanal post firmaları altında PayTR seçeneğini görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Az önceki kısımların aynısı burada da var. Mağaza no, mağaza parola, mağaza gizli anahtar. Şimdi az önceki gördüğümüz bilgileri buraya girip kaydet butonuna basıyoruz. Öncelikle mağaza no kısmına kopyala diyelim. Kopyalandı. Geliyoruz sitemize. Mağaza no kısmına sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Diğerinde mağaza parolayı da aynı şekilde yapıyoruz. Kopyala diyoruz. Sağ tık yapıştır diyoruz. Ne kaldı? Mağaza gizli anahtar. Aynı işlemi yapıyoruz. Kopyala diyoruz. Sağ tık yapıştır diyoruz.
Bu kadar. Kaydet butonuna basıyoruz. Tamam diyoruz. A P I bilgilerimizi de girdik. Son bir işlemimiz kaldı. Bu işlem de şu. Bir ödeme aldırıp bir ödeme çekip bunun test işlemini yapacağız. Şimdi gelin bu test işlemini nasıl yapıyoruz? Web sitemizin ismi ete commerce nokta com. Web sitemizin adresinin sonuna slash ekliyoruz. PayTR test. Bakınız görüyorsunuz. PayTR test yazıp Enter'a basıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Bu sayfadan yapacağımız işlem şu. Bu bilgiler otomatik olarak dolu geliyor. Ödeme yap butonuna basıyoruz. Basalım. Böyle bir ekran geldi. Buradan da gönder butonuna basıyoruz. Ödeme başarılı. Ödemeniz eksenizde PayTR Ete Commerce açıklamasıyla görünecektir diyor. Burada bir açıklama var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi PayTR panelimize girip test modundan canlı moda alınması için talepte bulunacağız. Bulunalım. Mağazamızda oturum açtık. Üst tarafta bir uyarı vardı. Neydi? Mağazanız test modundadır. Entegrasyon ve test işlemini tamamladıysanız canlı mod bölümünden süreci tamamlayarak talep gönderin diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada bilgilendirmeler var. Zaten biz bu kısımları geçtik. Az önceki yaptığımız işlem bu kısımları geçtiğimiz işlem. Evet, entegrasyonu tamamladım butonunu görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Bakınız yönlendiriliyorsunuz diyor. Test işlemi diyor. Bildirim kontrol ediliyor. Gördüğünüz gibi üçü de yeşil onaylı bir şekilde geldi. Entegrasyon ve test süreci başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Canlı moda geçiş için canlı moda geçiş talebi gönder butonuna tıklayarak talep iletebilirsiniz diyor. Yani şu butondan bahsediyor. Tıklayalım. Canlı moda geçiş talebiniz başarıyla kayıt edilmiştir. Talebiniz incelenmektedir ve süreçle ilgili olarak tarafınıza bilgi verilecektir. Şöyle bir ana sayfaya gidelim. Bakınız hala diyor ki mağazanız test modundadır. Canlı mod talebiniz teknik ekibimize iletilmiştir diyor. Yani yine cevap bekleyeceğiz. Bekleyelim bakalım. Bir sonraki video içeriğine tekrar devam ederiz. Video içeriğimizin son parçasına geldik. PayTR hesabımız onaylanmış. Gördüğünüz gibi yukarıdaki uyarı gitmiş. Gelen maili size şu şekilde göstereyim. PayTR ödeme kuruluşu PayTR'den mesajınız var şeklinde. Merhaba Sezgin Eren, mağaza kaydınız canlı moda alınmıştır. Bilginize. Burada da mağaza numaramız yazıyor. Güzel. Mailde de zaten var. Bir tane daha mail gelmiş. PayTR'den mesajınız var. Talebiniz üzerine mağazanız test modundan çıkarılarak canlı moda alınmıştır diyor. Alt tarafta bazı bilgilendirmeler var. Fakat bu çok önemli değil. Biz zaten bunun altyapısını içeride sağladık. Bu şekilde gelen iki maille birlikte biz artık PayTR hesabımızın canlıya alındığını da böylece maillerden görmüş olduk. Zaten panelde de artık o test modundan çıkıp canlı moda geçtiği de belli oluyor. Artık bundan sonra web sitemizden ödeme alabiliriz. Diyelim ki iki iş günü geçmesine rağmen halen size bir bilgilendirme yapılmadı. Mağazanızda test modundan bir türlü canlı moda geçmedi. Bunun için şu iki işlemden birini ya da ikisini de yapabilirsiniz. Birincisi ticket üzerinden, destek masası üzerinden PayTR'ye ulaşabilirsiniz. Bakın sol tarafta destek ve kurulum altında destek kısmı var. Buraya tıkladığınızda buraya yazacağınız mesaj ile PayTR durumu sorabilirsiniz. Niye hala canlı moda geçmediğinizi sorabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek ise PayTR'nin sıfır iki yüz otuz iki üç yüz otuz beş sıfır beş elli beş numaralı telefonunu arayıp konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Size soracakları soru web sitenizin linki olacaktır ya da kayıtlı mail ya da telefon numaranızı soracaklardır ama genelde web sitesinin linki sorulur. Bu iki yöntemden biriyle ya da ikisiyle de fark etmez, web sitenizin canlıya geçme durumu ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Video ile ilgili anlatacak pek de fazla bir şey kalmadı. PayTR üyeliğimizi gerçekleştirdik. Önce bizi test moduna aldı, sonra canlı moda çevirdi. Artık bundan sonra e-ticaret sitemizden ödeme alabiliyor durumdayız. Peki e-ticaret sitenize nasıl sahip olacaksınız? ete commerce nokta com. Buradaki gördüğünüz adresten ete commerce nokta com sitesinden sağ üst taraftaki ücretsiz deney kısmından demo talep formunuzu iletip kullanmaya başlayabilirsiniz. Ete Commerce üzerinden e-ticaret sitenizi açmaya karar verirseniz PayTR entegrasyonuyla ödemelerinizi PayTR üzerinden alabilirsiniz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.